Merhabalar, SCADE ile Uçuş Kontrol Algoritması Simülasyonu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda SCADE Suite ile oluşturulmuş olan bir kodu SCADE Rapid Prototyper ve SCADE Display ile bağlantısını sağlayarak bu işlemlerin nasıl grafiksel olarak gösterildiğini ve bu grafiksel tasarım ile nasıl bağlantıların sağlandığını görmüş olacağız. Örneğin burada bir flight control örneği görüntülemekteyiz. Bu kısımda SCADE Suite ile yapılmış olan her bir fonksiyon için belli operatörler belirlenmiş. Bizim her bir operatörümüz aslında bizim için bir işlem birimimiz olmakta. Her bir operatörümüzün içerisinde belli fonksiyonlar çalışmakta ve bizim simülasyon operatörümüz olan Flight Control Simulation package'ımızın içerisinde World isminde bir operatörümüz var ve bu operatör üzerinden SCADE Rapid Prototyper Display ile bağlantısını sağlayacağız. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? İlk olarak SCADE Suite'de burada görmüş olduğunuz gibi Simulation tabımıza görmekteyiz ve bu tabımızda Settings kısmına tıkladığımızda önümüze bir pencere gelmekte. Bu Settings penceremizde Graphical Panels kısmına tıklayarak buradaki görmüş olduğunuz gibi bizim Display ve Rapid Prototyper ile bağlantını sağlamış olduğumuz kısım. Burada F2'ye tıkladığımızda buradan hangi bağlantıları sağlayacağımızı SCADE Suite Co-Simulation bağlantılarını seçme işlemini yapıyoruz. Buradaki seçme işlemini yaptıktan sonra OK işlemini yapıyoruz ve artık burada grafiksel olarak bağlantını sağlamış oluyoruz. Şimdi ise Rapid Prototyper ve SCADE Display ile input output'larının bağlanma sırası gelmiş oluyor ve burada operatörümüzün üzerine sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladığımızda burada Connect to Graphical Panel seçeneğini görüntülemekteyiz. Bir önceki işlemi yaptığınızda bu seçenek aktif olmakta. Buraya tıkladığımızda önümüze bir pencere geliyor. Burada görmüş olduğumuz pencerede SCADE Suite'in IO'ları ve diğer grafiksel panelimizde ise bizim Rapid Prototyper ve SCADE Display ile IO'larımız burada bulunmakta. Şimdi kolay bir yöntem olarak direkt bunları sürükle bırak mantığıyla birbiriyle eşleştirebiliyoruz. Tüm eşleştirmeleri sağladığınızda bu şekilde hepsi yeşil bir tik ile gösterilmekte. Sağlıklı bir eşleşim olduğunu görebiliyoruz. Data tipleri uyuşmadığında zaten bunun bağlanmasına izin vermemekte. Şimdi ise operatörümüzün üzerine tıkladığımızda check işlemi yapıyoruz. Tekrar tıklayarak simülasyonumuzu başlatıyoruz. Şimdi ise simülasyon penceremden Go işlemini yapıyorum ve simülasyonumu çalıştırmış oluyorum. Burada görmüş olduğunuz pencere Rapid Prototyper penceremiz, sol taraftaki ise SCADE Display penceremiz oluyor. Rapid Prototyper üzerinden belli komutları vereceğiz. Örneğin burada bir uçak hızı ve uçağın rakımını belirleyeceğiz. Yapmış olduğumuz işlemlerin sonucunda SCADE Display'de bunları görüntülemiş olacağız. Otomatik pilotu alıyorum ve buradan uçağıma biraz hız veriyorum. Ve bunun grafiksel olarak da arttığını görüntülemekteyim. Aynı zamanda Plane Speed kısmında da bunu görüntülüyoruz. Ve buradan bir rakım belirliyorum.
Gördüğünüz gibi hem grafiksel olarak okuyabiliyoruz. Ben buradaki hızımı biraz daha arttırıyorum. Buradaki hızın arttığını görüntülemekteyiz. SCADE Display'de de bunu görüntüsünü oluşturabiliriz. Bu şekilde kendimize bir HMI ekranı tasarımı yapabiliriz ve bu ekran üzerinde de yapmış olduğumuz işlemleri görüntüleyebiliriz.